Bir ev nedir? Duvarlar ve çatıdan mı ibarettir? Bir ağacın altı, sokak lambasının ışığı, sonsuz topraklarda bir ekin dalı mıdır ev? Yeni doğan her çocuk, bir tas yemek, ailedir ev. Bir dağın zirvesi, kalem ve defter, azim, mücadele, galibiyettir ev. Yenildiğin, iyileştiğin, öğrendiğin, büyüdüğün yerdir ev. Geçmiş ve gelecektir, cesarettir. Kazansan da kaybetsen de yeniden umuttur ev. Keşfeder, bazen terk eder ama hep evine dönersin. Özgürlüktür ev. Aynı gökyüzü altında nefes alabilmektir. Korumaktan vazgeçmediğin hazinendir. En büyük mirasındır. Onun kendine ait bir evi hiç olmadı. Ama hepimize büyük bir ev bıraktı. Tek sözüyle bize Cumhuriyeti bıraktı. Biz 100 yıldır her sözünün izindeyiz. Biz burada her gün evimizdeyiz.
Az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ne mutlu Türk'üm diyene.